Ünlü oyuncu Melisa Döngel Arnavutköy'ü hani deyim yerindeyse birbirine kattı. İddialara göre önce gittiği mekanda müşterilerle tartıştı. Çıkışta da kendi arkadaşlarıyla saç saça baş başa kavga etti.
Eğlenmeye gittiği mekanda kavga etti. Önce arka masadakilere, sonra da yemeğe gittiği arkadaşlarına saldırdı.
Yani arkadaşlar böyle şeyler olabilir, olmayabilir.
Oyuncu Melisa Döngel Arnavutköy'de arkadaşlarıyla yemeğe gitti ama o yemek olaylı bitti.
İddialara göre o akşam arka masada oturan arkadaş grubu Melisa Döngel'in birkaç ay önce Çeşme'de kavga ettiği ve karşılıklı şikayetçi olduğu bir arkadaş grubuydu. Melisa Döngel onların geldiğini görünce ilk etapta onların masasına gitti ve bir süre onlarla sohbet etti.
O sohbet dakikalar sonra yerini tartışmaya bıraktı. Melisa Döngel iddialara göre arka masadakilerle kavga etti.
Mekanın dışına çıkıldığında gerilim bu kez boyut değiştirdi. İddialara göre Melisa Döngel bir saat önce mekana birlikte geldiği iki genç kadına tepki gösterdi ve sokakta onlara saldırmaya başladı.
Kimse ne olduğunu anlamadı. Döngel'i öyle görenler müdahale etmeye çalıştı.
Sokakta saldırıya uğrayan iki genç kadın oyuncu arkadaşları Melisa Döngel'den şikayetçi olmadı ama ikisi de hastaneye gidip darp raporu aldı.
Melisa Döngel ise o kavgayla ilgili magazinde kameralarına konuştu.
Arnavutköy'de bir mekanda bir kadınla birlikte bir tartıştığınıza dair bir bilgi geldi. Konuyla ilgili.
Yani arkadaşlar böyle şeyler olabilir, olmayabilir. Teşekkür ederim.
Oldu mu?
Olmadı.